FETÖ'nün darbe girişimi sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Marmaris'te konakladığı otelden ayrılmasının hemen ardından saldırı düzenleyen grupta bulunan darbeci askerlerden Yüzbaşı Burkay Karatepe firar etmişti. Muğla Emniyet Müdürlüğü tarafından oluşturulan özel ekip, firari suikastçının Kütahya-Afyon bölgesinden geçmiş olduğunu değerlendiriyor. Marmaris'te 15 Temmuz'u 16 Temmuz'a bağlayan gece sabah saatlerine kadar devam eden çatışmalar sonucunda darbeci askerler İçmeler mevkiindeki ormanlık alana kaçmışlardı. 37 suikastçıdan 36'sı Muğla Valisi Ahmet Çiçek'in koordinesinde havadan, karadan ve denizden tüm bölge abluka altına alınarak yapılan operasyonla yakalanmıştı. 36 suikastçı adalete teslim edilerek tutuklanmışlardı. Suikast timinde özel kuvvetlerde görevli Yüzbaşı Burkay Karatepe ise izini kaybettirmişti. Firari darbeci için Muğla Emniyet Müdürlüğü tarafından özel bir ekip oluşturuldu. Ekipler Karatepe'nin 17 Temmuz sabahı Marmaris'ten kaçarak İzmir'e gittiğini ve Eskişehir'in bir ilçesine geçtiğini tespit etti. Eskişehir'de darbeci Karatepe'nin kız kardeşi yakalanmış ve sorgulanmıştı. Muğla Emniyet Müdürlüğü tarafından oluşturulan özel ekiplerin 2,5 aydır yürüttüğü çalışmalarda firari darbeci Karatepe'nin Kütahya-Afyon istikametine çıkış yaptığı belirlendi. Özel ekipler çalışmalarını bu bölgede yoğunlaştırdı. Muğla Emniyet Müdürlüğü tarafından oluşturulan özel ekipler bölgedeki MOBESE ve güvenlik kamerası kayıtlarını inceliyor. Ekipler firari darbecinin Kütahya-Afyon bölgesinde olduğunu tespit etti. Güvenlik kameralarında bir otobüs içinde görülen firari suikastçının Afganistan, Pakistan gibi bölgelerde de görev yaptığı için özellikle gizlenme konusunda tecrübeli olduğunu değerlendiriyorlar.
Karatepe'nin son olarak görüldüğü bölgede kontrol noktaları oluşturan ekipler bölgede yaşayan vatandaşlardan da ihbarda bulunmalarını istiyorlar. Öte yandan terörle mücadele kanunu kapsamına giren suçların faillerinin yakalanmasına yardımcı olanlara verilecek ödül kapsamında Burkay Karatepe'yi ihbar eden vatandaşların da ödüllendirileceği öğrenildi.